Kıymetli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz'in saç eklemeyi ve ekletmeyi yasakladığını belirten sahih rivayetler güvenilir kaynaklarımızda yer almaktadır. Buhari ve Müslim gibi önemli hadis kitaplarında bu konuda açık hadisler bulunmaktadır. İslam alimleri bir kişinin saçına başka birinin saçını eklemesini ya da başkasının saçından yapılan bir peruk kullanmasını caiz görmemişlerdir. Bunun temel sebebi saygı duyulan insan vücudunun bir parçasının bu şekilde kullanılmasının zorunlu haller dışında caiz olmamasıdır. Ancak insan saçı dışında ipek, iplik, yün gibi maddelerden yapılan perukların kullanılmasının fakihlerin çoğunluğu tarafından caiz görüldüğünü de eklemek gerekir. Peki, günümüzde yaygınlaşan saç ekimi bu kapsama girer mi? Cerrahi bir işlem olarak yapılan saç ekimi, kişinin kendi saç köklerinin alınıp saç kaybı olan bölgeye nakledilmesi şeklinde gerçekleştiğinden bu durum yasak kapsamında değildir. Bu sebeple İslam alimleri cerrahi saç ekimini caiz olarak değerlendirmişlerdir. Rabbim her konuda doğru bilgiyle hareket etmeyi ve onun rızasına uygun yaşamayı bizlere nasip etsin.